Emre Turan, Abdurrahman Ayhanoğlu, Rıdvan Türker, Aykut Civelek, Fatih Gök ve Ömer Faruk Uzun ilk 11 ile Muşspor'u konuk edecek değerli izleyiciler. Muşspor Karadeniz Çetin olacak. Emirhan Kayalar, Muhammed Fatih Yıldırım, Tuğkan Kamışoğlu, Ahmet Tekin, İlker Günaslan, Ahmet Sun, Stanley Okabuchi, Cem Çelik, Emirhan Karagülle ve Yusuf Yıldırım ilk 11 ile Düzcespor karşısında olacak sevgili seyirciler. Ligin ilk yarısında 11. haftada oynanan mücadelede taraflar 2-2'lik eşitlikle sahadan ayrılmıştı. Muşspor'un Metin Yüksel ve Cem Çelik'in golleriyle 2-0 öne geçtiği karşılaşmada son anlar tam anlamıyla nefes kesmişti sevgili seyirciler. Düzcespor önce Berkay Ekici ile farkı 1'e indirip umut ışığını yakmıştı ve aynı ışığın izinden Eray Pazar'ın attığı golle de Muş deplasmanından bir puanı almayı başarmıştı. Düzce Cam, Düzcespor değerli izleyiciler. Nesine 3. Lig 1. grupta üst sıraları yakından ilgilen mücadeleye tekrar hoş geldiniz. Nesine 3. Lig ve Nesine 2. Lig heyecanı HT Spor ekranlarında sizlerle oluyor değerli izleyiciler. Karşılaşma az sonra başlayacak. Hakem dörtlüsü orta hakem Erdal Yılmaz, yardımcıları Gökhan Yüksel, Cihat Buyurgan ve dördüncü hakem Hakan Dumlu. Değerli seyirciler, karşılaşmanın başlamasına kısa bir süre kaldı. Mücadele konuk ekibin Muşspor'un vuruşuyla başlayacak. HT Spor ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Hakem Erdal Yılmaz son kontrolleri yapıyor. Mücadele Cem Çelik'in vuruşuyla başlayacak. İddialı iki takımın mücadelesi. Düzce Cam, Düzcespor ve Muşspor mücadelesine bir kez daha hoş geldiniz. HT Spor ekranlarında iki takıma da başarılar diliyoruz. Rıdvan. Uzun bir pas Rıdvan'dan. Atak geliştiren taraf ev sahibi ki şimdi ara pası offside bayrak kalkmadı. Ceza sahası bayrak. Şimdi kalktı offside. Ramazan Özkabak bu pozisyonda offside'da kalıyor değerli izleyiciler. Endirekt serbest vuruş Muşspor'un. Emirhan. Pas Emirhan'dan. Tekrar Emirhan Kayalar. Aykut girdi araya. Top Düzcespor'da.
Abdurrahman Ayhanoğlu. Sol kanada pas. Kademede Emirhan Kayalar. Yusuf. Aykut Civelek. Müdahale geldi savunmadan. Muhammed Fatih Yıldırım'dan. Koray. Rıdvan. Hakemin düdüğü var. Serbest vuruş.